Oğlum Rus lan Efe VS'miz var ya, Rus gelsin oynasın.
Ha değil mi? Çaktırmayalım böyle.
Çaktırmayalım. Aşağıdan mouse'u versene otursun oğlum. <laughs> Nasıl?
Yere veriyorum değil mi mouse'u?
<laughs>
Ne de olsa elim gözükmüyor aga.
Aynen öyle.
Ay. O zaman yuvarlanıp gidiyoruz videosuyla startı verme gibi bir fikrim var. İsmet, bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun? Hızlıca sormak istiyorum.
Fikrini onaylıyorum. Yapabilirsin tabii ki de.
Çok teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Ben neden bu arka planında bu videonun bu kadar tatlıyım peki? Baksana.
Sen tatsız olduğun bir an var mı kardeşim?
Sen zaten öylesin.
Bak bak şurada gerçekten Snapchat çocuk filtresi vurmuş gibiler suratıma.
Sen zaten öylesin.
Samsung ön kamerası gibi.
<laughs> Hayır hayır, Oppo ön kamera.
Saçmalama lan. Oppo ön kamerası.
<laughs> O zaman let me go.
Okey.
Üniversite sınavına hazırlanıyorum ve sabah 8 akşam 8 dershanedeyim. Bu yüzden video yetişmiyor. Öyle sorup durma amına kodumun nefesi falan öyle bir şey. <laughs> Bu yüzden arada video yetişmiyor, kusura bak efendim.
Şu şarkı hakkında ne düşünüyorsun? Ya damn papa you're a rare breed. No comparing.
Ben böyle bir şarkı olduğunu bilmiyorum.
Hemen Midomi.
<laughs> Hayır ya, yeter ya. Ben böyle bir şarkı olduğunu bilmiyorum abi.
Yok artık. Sana bir TikTok açacağım. Bir ara izlersin, tamam mı? Ama yani yakın zamanda izlemen gereken bir
Ben bir poğaçayım.
Ne yaptınız siz?
Özür dilerim.
Ne yaptınız?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben buna koptum.
<laughs> Bu ne lan?
Sen mevzuyu bilmiyor musun?
Hayır.
Oğlum Ferit yayında, tamam mı? Ferit'in camına kar topu patlıyor bir anda kanka. Tamam mı? Ondan sonra Ferit kalkıyor, koşuyor kanka baya dışarıya. Çocukları yakalıyor. <laughs> Ondan sonra yayına getiriyor çocuklar. Özür diliyor yayında.
Oğlum yazık lan. Ben izledim koptum ama gerçekten yazık.
Krallar.
Bak bak izle bak.
Ne yaptınız siz?
Özür dilerim.
Ne yaptınız?
Sizi rahatsız ettik.
Cam kırılıyordu neredeyse. Bir daha yapacak mısınız?
Söz veriyoruz, yapmayacağız.
Nasıl nefes nefese kalmış bir de.
Özür dileriz.
Ya kıyamam be.
Tamam. Teşekkür ederim.
Özür dilerim sizden.
Hadi.
Dövecek gibi lan onu. Geçin odaya geliyorum. Yayını bırakıp koştu değil mi?
Evet.
Just found out you can't touch your
Ay kopuş bir an gerçekten ya.
Çocuk da çok tatlıymış lan öndeki. Koşamazdı.
Çocuklar tatlı bayağı ya. Ama kanka bir şey söyleyeceğim ama yani hani Ferit'in de orada kötü bir niyeti yok, anladın mı?
Evet,
Harbiden o da şey peşinde böyle çocuklarla minimal makara. Nasıl
Aynen öyle.
<laughs> Bayağı makaraymış ya.
Mustafa'nın koltuk nasıl geçmiş bana? <laughs> Minimal makara falan.
palm to your shoulder.
Dokundum ki.
Ben dokunuyorum bu arada.
Ben de dokunuyorum oğlum. Bu ne? Avuç içiyle diyor ama avuç içi.
Hayır, avuç içi.
Tamam avuç içi al.
Bir dakika, bir dakika.
Avuç içi. Avuç içi içi içi.
Bakıyorum dur yayına geliyor.
Öyle bir şarkı vardı lan, hatırlıyor musunuz?
Yok.
Yok Efe öyle bir şarkı.
Öyle bir şarkı yok.
Var oğlum, avuç içi içi içi. Aha bu. Bekle.
Türkçe olmadığı kesin ama.
Avuç içi. Türkçe. Mustafa Topaloğlu.
Nerelere geldi?
Bu ne ama?
Bu klip Matrix'ten önce çekilmiş. Dipnot.
Olabilir.
Uzaylı. Space'li.
<laughs>
Bak.
Abi inanılmaz.
Ben size var diyorsam böyle bir şarkı vardır arkadaşlar. Ben seni...
Bir şey diyeceğim. Şu an beyninde niye böyle bir şarkı var peki?
Abu çi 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 mi?
Evet. Bu şarkı.
Ya beynimin içinde çok fazla dönmüyor ama arada sırada harbiden aklıma geliyor bu şarkı.
Menekşe menekşe.
Özellikle az önce avuç içi dediniz ya. Avuç içi deyince avuç içi içinin aklıma gelmesi çok normal değil mi?
Hı hı.
Bana normal geliyor, bilmiyorum.
Ya normal de neyse.
Ben
Normal tamam.
Abu çi çi çi.
ben değdiremiyorum ya avuç içine.
Ben de değdiremiyorum bu arada. Değdiren uzaylıdır.
Ben değdiriyorum.
Ben sağ
Al.
Space'lidir.
elimi
Al.
Değdiren
sol omuzuma değdiriyorum.
Al
space'lidir abi.
Ha diğer elimi kullanarak değdirdim.
değiyor. Al. Al. Al değiyor.
Ya tamam Efe.
Bir dakika yayına geçti.
Tamam Efe. Tamam Efe. Her şeyi yapabiliyorsun.
Hani değiyor? Nerede bu?
Efendim?
Bu Twitter kaza.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu
Yayında drop oluyor mu? Çünkü bu OBS beni yine tutmaya başladı.
Olmuyor.
Kırmızı falan oluyor. Oluyorsa söyleyin. Olmuyorsa da söyleyin.
Olmuyor gibi. Yok yok.
Hayır. Tamam, okey.
Hayır.
Süper.
Beni 2 dakikada sattın. Ben senin babanın oğlu muyum? Güvenmeseydim. Allah belanı versin seni. Bunu söyleyen çok oldu biliyor musun? Ama vermiyor.
Oldukça tatlılar gerçekten.
Bayağı iyiydi.
Çok güzel bir çift.
Bayağı
Mustafa ile ben adeta.
Ne oluyor lan?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu harbiden ben de yapıyordum. Gerçekten.
Travis Scott TikTok'a mı başlamış? İkisi de.
Harbi X. T diyorum ben bu şaka. Aga.
Dünyanın en fake videosu.
Bu kediler harbi uzaylı be.
Dikkat edelim şöyle. Oo, maşallah diyelim.
Yani.
Maşallah diyelim.
Ben yaparım aynısını.
Seda Hanım yapar. Ne?
Aynısını yaparım.
O kadar. Şurayı göreceksin. Kaldıracağım biraz. Derya Hanım, biraz kaldır.
Evet.
Kaldırıyoruz, döndüreceğiz.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Denizde dalga yokken böyle uyuyabiliyorum.
Denizde dalga yokken böyle uyuyabiliyorum.
İnanmadın mı?
Niye durdum?
Bir şey düşündüm.
Oğlum çok kötü var ya. Ben kendimi gerçekten aşırı sağlıksız hissederim. Ben doğru düzgün uyuyamadığımda kendimi aşırı sağlıksız hissediyorum. Hele ki böyle sallanınca falan benim midem birazcık hassas. Yani zor. Zor. Abi kadın doğru söylüyor.
Böyle olmuyor hiç. Bu video da fake.
Video gram fake değil. %100 gerçekleri yansıtıyor.
Mum when I don't remember her Gmail password.
You motherfucker, I will rain hellfire upon you!
Oh shit. Here we go again.
What's a really weird thing that your body
İyi de yani Snapchat'teki ekli bütün arkadaşlarınla sanki flört olarak mı snapleşiyorsun? Ben bunun realitesine inanmıyorum az önceki videonun. Teşekkürler.
does that you're not sure anybody else's body does?
Okay, so I could be wrong, I could be wrong. But most people, Back, it goes like this.
Of, biliyorum bunu ya.
Mine
Amına kodumun dinozoru.
Kanka, kanka nasıl yapabilirsin böyle bir şey? Boynu kırıldı kadının.
Öyle ki şu anda.
Şey yazıyormuş değil mi şimdi? Disney 1080p izle cehennemi nokta.
Mesela.
Dünyanın en illegal sitesi bu arada. Disney bunu görse 1000 yıllık telif davası açar muhtemelen. Hapşuruk taklidi istiyor musunuz?
İsteriz.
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 Ha? Ne oluyor ya?
Hapşırık taklidi yapacak.
Ananı sikeyim.
Öyle değil benim gibi bak izle şimdi.
Ananı sikeyim ya.
Ben yapıyorum, ben yapıyorum. Yaptım.
Of. Hapşuruk şu anda buramda. Buramda duruyor böyle. Buramda hapşuruk var. Yeter be.
Bilerek yapmadım bunu. Bir kere yapınca geliyor arkası be.
Selam söyle Efe.
Ananı atla kaçırayım.
Şimdi bakıyorum bu kamera
İsmet şöyle bir çocuk mu be?
Nasip olur mu be?
Aga.
açısından bak görüyor musun, çizgi geliyor. Burada bir boşluk var. Tamam şöyle yapalım. Galatasaray offside oldu.
<laughs>
Alo. Ya bana hadi şimdi çık işini. Bunu bana bir açıkla ya. Şu an bana açıkla.
Şarkı güzel lan.
Hırsıza söz geçiremiyor. Geçmiyor, olmuyor.
Hırsız ne yaptın? Hırsız ne yaptın? Hırsızın bile derdi ben olmuşum. Herkesin derdi ben olmuşum. Karşıma geçip ben hırsızım dediğinde öyle bir tokat yapıştıracağım ki.
Hırsız, sen bu telefonu çalabilir misin? Çalamazsın ki.
Çok garip bir
Safa Sarı TikTok'a başlamış arkadaşlar.
İzle, izle, izle.
şey deneyeceğiz. Salatalığın üzerine şeker kattığımızda tadı karpuza benziyor.
İzle. Bak şimdi.
Ya videodan bunu anlayabilir miyiz İlkan?
Oha.
Ben yaptım
Bak şimdi
Oha lan harbi karpuz tadı
Oha lan oldu.
Harbi karpuzmuş
geliyor ha.
Oğlum ben de yaptım size ama.
Ya hadi ya hadi ya.
Ya İlkan kaybol.
İnanmazsanız inanmayın.
Karpuz tarifi yapmışlar lan. Göz atıp deneyin. Belki beğenmezsiniz, belki beğenirsiniz. Ben beğendim.
Ben bu.
Onu bir de sıkıp dumanını da böyle çıkartırsın.
Çekmece üflemece sonra.
Ben bu videoda kızın saçını aşırı merak ettim. Keşke bir noktada da kendini çekseydi böyle.
Ne yaptın sen?
Saçlarımı boyattım.
Hadi bakayım.
Ne bakacağım?
Ne yaptın sen ya?
Beğenmedin mi? Kapama.
Para verdin mi sen buna?
Evet.
Hadi canım.
Baba.
Vallahi. Babası kızım ben önüne giren babam. Yan daire sizin, yan daire, yan daire.
Komikmiş.
Kaydır Efe.
Ben kaydırdım bile.
Ben çabuk duygulanıyorum. Az siktir ya.
Abi.
Venom Spider-Man'in götünü kesiyor 1080p.
Bak takım tutarız şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız iktidara gelmez. Kız severiz bize bakmaz.
İktidara gelmez. Bize bakmaz.
Biz niye yaşıyoruz?
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım.
Aga be.
Yüzüne uygun
Bunlara böyle tepki vermek zorunlu arkadaşlar o yüzden.
Bir işlem demek aslında senin sen olan özelliğini kaybetmen demek. Evet. Be çok güzel konuştun.
Güzel olan birinin böyle söylemesi.
Muhteşem.
Kolay.
Ama şöyle de bir durum var.
Vay be yalan makinesi İbrahim abi. Ne konuştun?
Clothes smelling like trees, digging my earth.
Kinoa, chia. Aa, sağlıklı şeyler var burada. Vay. Ne güzel görünüyor. Evet, süren başladı.
<laughs>
<laughs>
İşte makaranın dozunu iyi ayarlamak lazım arkadaşlar.
Ne güzel görünüyor. Evet, süren başladı. Aa!
Temizle lan Zuhal.
İnanmıyorum.
I'm here stressing over homework.
Ya bu OBS şu anda nasıl dropsuz yayın veriyor olabilir ya?
Veriyor.
600 bitrate veriyor gözüküyor. Bu OBS geri zekalı amına koyayım. Mustafa senin OBS'ini sikeyim ben ya. Vallahi geri zekalı bu OBS ya. Ya drop varsa burası kırmızı olur, drop yoksa yeşil olur. Böyle bir hikaye var mı ya?
Virüs girmiş bilgisayarına.
Ne alaka? Virüs girdi sadece yeşil kırmızı sistemini mi bozdu?
Evet.
Allah Allah. Doğaüstü bir olay gerçekten.
Gerçekten öyle. Bu video çok sinir bozuyor. Yalan bu arada, böyle bir şey yok.
İşte evrende ne kadar küçük olduğunun farkına var Mert.
Ya.
Bir kum tanesisin bu evrende.
Şükret Mert.
Yalan bu arada bu video. <laughs> Bu video yalan.
Güneş hangisi? Amına.
Güneş gideli 5 yıl oluyor amına koyayım.
Harbi.
Aynılar amına.
Dikkatli izle şunu ya.
Hepsi güneş.
Bak.
Sarı toplar var ya.
Bu mu güneş?
Bekle.
Bu güneş değil. Bu sağdaki güneş.
Bu güneş.
Bu mu? Merhaba.
Bak bunlar da güneş.
Güneşçik.
Bunlar da başka evrenlerin güneşleri.
Beyaz güneş.
Oralar daha sıcak.
Evet. Güneşin de güneşi var lan vay amına.
100 derece var mıdır ya o sıcak?
Used to know.
Bak şimdi bak. Burada bir sürü var ya. Hepsinde farklı hayat var mıdır?
Vay İlkan. <laughs> Sorulmamış bir soru sordun amına koyayım.
Peki.
Ne dedi?
Ya biz bir insanın bedeninin içindeki hücrelerin çok küçük bir parçasıysak?
Yoksak. Değiliz.
Oha.
Ya
Ya bizi konsolla oynatıyorlar.
bu evrenler bizim mikroskopla baktığımız evrenlerin aynısıysa ve biz de büyük bir insanın vücudundaki hücrenin küçük bir parçasıysak.
Ya bizi yukarıdan mikroskopla izliyorlarsa şu an.
Bak bir bak. Bak ama bak.
Ya.
Bak şu an bizim gördüğümüz en büyük şeyi küçültüyor yavaş yavaş. Bak insan olmak zorunda değil. Canlı bir organizmanın bir parçası da olabiliriz.
Ya gördünüz mü çoklu evrenleri?
Peki,
Sanki
Atomlar bile belli paternlerle hareket ederken gerçekten de hür iradeden bahsedebilir miyiz?
Oo.
İsmet çok derinden girdin.
Çok derinden girdin.
Çok derinden girdin. Yani bu konuya girersek çıkışımız olduğuna çok inanmıyorum. O yüzden girmemeyi tercih edeceğim dostum. Peki ya biz? Peki ya biz bir kanserli hücreysek ve diğer gezegenlere de yayıldığımızda yavaş yavaş aslında bir bedenin içerisinde kanseri yayıyorsak?
Sen ne diyorsun?
Çünkü gittiğimiz yerleri bozuyoruz ya. Anladın mı? Aga.
Ananı avradını.
Dur, nerede şarkı?
Aga.
Dünyada tek bir insan kalsa dahi ahlaktan bahsedebilir miyiz?
Bir daha, bir
Aga.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Bir daha de.
Karakterimizi kimyasal reaksiyonlar belirlerken iyi ve kötü tanımları neden mevcut?
Hadi.
Aga bebeler ya.
Bebeler gerçekten çok tatlı varlıklar. Aga İsmet.
Close your eyes.
Bilerek bebek koyuyorlar buralara.
Ya lütfen artık diğer insanların yaptığı ve benim yaptığım diye bu tarz videoları ayırmayın. Belli ki bu videolar çok like aldığına göre, yani herkes seni aa ben de bunu yapıyorum haydi likelayayım dediğine göre belli ki herkes bu şekilde alıyor telefonunu.
Herkes
Bence bu videoların tam tersi çekilmeli. Benim yaptığım,
Bu videolar insanları kandırmak için.
Herkesin yaptığı sürünmek, benim yaptığım kalkıp almak tarzında bir tane çekilirse like diyeceğim.
Oha lan, content verdin bana, sağ ol.
Content kreatör.
Sağ ol, ben çekeceğim.
Böyle videolar çektiğimiz için çok pişmanız ve özür diliyoruz.
Artık insanlar diyor yeter be, derdini s**eyim senin ya.
Bu ne King? Hashtag.
Efendim Nora.
Ya sen sürekli böyle gülmeye mi programlandın amına koyayım ya? Komik mi bu şaka?
Ototune'un son harikası, şu tipe bakın.
Anam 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 anam.
Bebe miyim lan ben?
Bebe diyorsun.
O zaman Enes Batur'a abone olayım hemen.
Kanka linç skoruna at 8 verir.
Kanka bu ne amık ya. Havuç fiyatları arttı.
Pandan cake. Pandan cake. Pandan cake. Pandan cake.
Ne bu pandan cake ne ya?
Pandan kake.
Anladık onu İsmet, okuyabiliyoruz ya.
Bakıyorum
Panic cake.
Nothing. Nothing. Now let's see the diamonds.
Ay.
Ready for a performance of a lifetime?
Yeah.
Oh my God.
Bu dansı yapan kişi UFO 361 mi amına
Abi sabahtan beri aynı şeyi düşünüyorum.
İfşa.
Yok artık.
Masaya sığmıyor lan tabak. Kocaman. Tabak kocaman ya. Fatih, tabak senden uzun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Nobody wants to see you smoke weed on your story while you listen to trap music. Stop it. Stop it. Thank you. Thank you.
Down from the sky. The day you... Did you just start again? I wasn't recording. Someone said start again. I wasn't recording.
Ya işte bu Avrupa'nın şarkıcısı bile bir farklı. Bizimkiler derler ki olsaydı vay kardeşim beni ne ilgilendirir ki, görüyorsunuz. 17 yaşındaki ben Paris'teki bir tuvalette rujumu sürerken yanımdaki kız ile sohbet ediyorum. Yani aklımda canlanmadı bu hikaye.
Yanındaki kız Rihanna falan mı amına?
Yani böyle bir durumda normalde ne olduğunu bilmediğim için izliyorum.
Yaşandı.
Vay amına koyayım harbiden.
Ama gerçekten.
Ama gerçekten really?